Yaz mevsiminin en küçük meyvelerinden olan ancak, faydaları çok büyük olan kirazın yararları saymakla bitmiyor. Rengi koyulaştıkça besin değeri artan kirazın, kansere karşı koruyucu olmaktan, çocuklarda büyümeye yardımcı olmaya, kolesterol düşürmekten, sindirim sistemini güçlendirmeye kadar birçok faydası vardır. Bütün bu faydalarına gelin beraber bakalım. Faydalı videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız, kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Rengi ve tadıyla yaz mevsiminin en sevilen meyvelerinden biri olan kirazın, sapından çekirdeğine kadar birçok faydası bulunuyor. İçerdiği besinlerle kolesterolü düşürücü etkisi vardır. Kalp ve damar sağlığını önemli ölçüde korur. Bağışıklık sistemini güçlendirerek koruma sağlar. Güneş ışıklarına maruz kalan cildimizin sağlığını korumaya yardımcı olur. En yüksek antioksidan etkiye sahip meyvelerden biri olan kirazın, kanseri önleyici etkisi vardır. Kiraz sapının kaynatılarak içilmesi kabızlık ve ödem şikayetlerinin giderilmesinde kullanılan bir yöntemdir. Bağırsak hareketlerini arttırıcı ve vücuttan su atılmasında uyarıcı etkisi vardır. Fosfor bakımından zengin olan kiraz, sinir sistemini güçlendirir. Kirazın sakinleştirme özelliği de vardır. Obezite gibi kronik rahatsızlıkların önüne geçer. Kontrollü tüketilmesi gerekir. Alzheimer gibi önemli hastalıklar için önlem sağlar. İyi bir C vitamini kaynağıdır. Aynı zamanda bakır, manganez, lif ve A vitamini içerir. Antioksidan etkisi sayesinde, kanser hücrelerinin gelişmesini engeller. İçerdiği bileşenler ile çocuklarda büyümeye yardımcıdır. Eklem, kas ve kemik ağrılarını giderici bir etkisi vardır. İçerdiği melatonin ile, uykusuzlukla savaşmaya yardımcı olur. Vücudumuzdan toksinleri arındırır. Kan basıncında azalma, kalp damar hastalığı ve inme riskine karşı koruyucu olma özelliği taşımaktadır. Tokluk hissini arttırarak, kilo vermenize yardımcı olur. Aynı zamanda tatlı isteğinizi bastırarak, fazladan kalori almanızı engeller. Bu sebeple diyet listelerinde sıklıkla kiraz ile karşılaşırsınız. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.